Kırılmış herhalde. Onlar şeyler kaynadı. Onu şöyle durdular. Onu da var. Yani sen ne diyorsun?
Göreve geldiği günden itibaren tarım ve hayvancılığa verdiği destekleri ve projeleri esirgemeyen Talas Belediye Başkanımız Mustafa Yalçın Bey'in bizatihi ilgilendiği yeni bir projenin de sonuçlarını paylaşmak üzere bugün Koçcağız Köyü'ndeyiz. Bu proje kapsamında hayvansal atıklardan elde edilen organik gübrelerimizi vatandaşlarımızın tarlalarına seriyoruz. Bu projeler halkımız tarafından da memnuniyetle karşılanmaktadır. Tarımla uğraşan çiftçilerimize taş toplama makinesi, anıza direk ekip makinesi, kompost karıştırma makinesi ve gübre dağıtım römorklarıyla desteklerimiz devam etmektedir. Hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımıza da mobil, otomatik koyun yıkama makinesi ve koyun kırpma makineleriyle de hizmetlerimiz devam etmektedir. Umarım tarım ve hayvancılıkla uğraşan çiftçilerimizin önümüzdeki sezondaki verimlilikleri daha çok artacaktır.
Sayın Başkanımız göreve geldiğinden bugüne itibaren kırsalda yaşayan çiftçilerimize de yeni yeni projeler geliştirdi. Başta koyun yıkama makinesi olmak üzere gübre dağıtım makinesi, gübre karıştırma kompozit makinesi, koyun kırkım makinesi, bu gibi şeylerde, bu gibi şeylere çok büyük önem veren Sayın Başkanımıza ve başkan yardımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. E, hizmetlerinden şimdiye kadar çok memnunuz. İşte bugün de burada gördüğünüz gibi e, bir çiftçi vatandaşımızın E, yakmış olduğu gübreleri tarlaya serptik. Çok da güzel oldu yani. Burada işte e, çiftçi kardeşlerimizin maliyetini ne kadar aşağı çekersek çiftçimiz de o kadar kazanacak. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Başkan yardımcılarımıza teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sayın Belediye Başkanımıza e, teşekkür ediyorum bu hizmetlerden dolayı. Bu hizmetlerden e, memnuniyet duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Burada biz e, hayvanlardan üretmiş olduğumuz gübreleri e, kompost haline getirip yakarak tarlamıza serpmeye çalıştık, serpiyoruz. Sayın Başkan Yardımcımıza ve arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Bizim için ilgilendiler. Bu işlerin devamını diliyoruz. Hepinize teşekkür ederim.